Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videolarımızın başına eklediğimiz introları nasıl yaptığımızı göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bu uygulama, benim de kullandığım, size tavsiye ede edebileceğim bu uygulama Intro Maker arkadaşlar. Şu, şurada da gördüğünüz gibi buraya girdiğimizde arkadaşlar size introların nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Çok basit ve çok kolay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir sürü bir sürü bir sürü introlarımız var arkadaşlar. İstediğiniz saniyelerde var. Game gamingler için var. El, el, eğlence videoları için çekenler var. Bak benim kullandığım intro bu mesela arkadaşlar. Size de bunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar şöyle yedi, yedi saniyelik bir şey. Evet arkadaşlar, önce şuraya isminizi yazabiliyorsunuz. Mesela şuraya hemen yazalım. Samet iki yüz otuz üç diyelim. Tabii siz bunu kendi isminizi koyabilirsiniz. Buradan hangi yazı stilini eklemek istiyorsanız koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu istiyorum. Yok, bu olsun. Ondan sonra arkadaşlar burada rengini ayarlayabiliyorsunuz, boyutunu. Ben siyah diyeyim. Şöyle şunu şu kenarlarında böyle büyüteyim. Çok değil. Böyle iyi arkadaşlar. Ondan sonra bakın böyle oluyor. Sonra videonun videonuza müzik eklemek isterseniz şu altta da müzik şeyine girip istediğiniz müzikleri de koyabilirsiniz. Bu nasıl? Bakalım bir buna. Bu olsun arkadaşlar, biz bunu ek, bunu ekleyelim. Bu güzel, siz istediğinizi ek, ekleyebilirsiniz. Böyle oluyor. Evet arkadaşlar, sonra daha fazla şeyler ek, eklemek için buraya bunu evet diyelim. Buraya arkadaşlar title diyoruz buraya. Buraya mesela ne yazalım? Abone, dur. Abone. Abone ol diyelim arkadaşlar. Ondan sonra buradan istediğiniz na-, nasıl olmasını istiyorsunuz. Mesela böyle. Böyle mi? Yoksa böyle mi? Bu olsun arkadaşlar. Bunu diyelim, bak böyle oldu. Dur, yok. Şunu biraz daha şöyle üste alalım. Tamam diyelim.
Arkadaşlar işte böyle. İsterseniz bunu videonun sonuna kadar da ekle ekleyebilirsiniz. Ondan sonra buradan yine logo ek ekleyebilirsiniz istediğiniz gibi. Kendi tasarımınız olabilir veya başka şeyler olabilir. Evet arkadaşlar. Ondan sonra bakalım. Böyle oldu arkadaşlar. İn, intromuz da bu kadar da hemen bu sağ üst taraftan kaydet diyoruz. Hemen arkadaşlar uygulama hızlı bir şekilde kaydediyor. Bakın gördüğünüz gibi zaten ekranda da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an galerimize kaydetti. Oyunun da bedavadan reklamını yaptık ama neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın.